Dijital dönüşüm konusunda faydalar, zararlar, insan hayatını anlamlandırma noktasında verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz ama diaspora konusu da oldukça önemli. Çünkü Avrupa'da bizleri izleyen kıymetli izleyicilerimiz var ve onların yaşadığı tabii ki sorunlar var. Diasporaların etkin kullanımı artık günümüzde çok önemli. İşte önümüzde örnekler. Çin iletişimi oldukça etkin kullanıyor ve dünyanın üretim üssü. Hindistan keza yazılım üssü, bu anlamda çok etkin bir faaliyeti var. Yine aklımıza İsrail geliyor, startuplar yine yazılımlarla alakalı. Ama bizim Türk diasporası deyince aklımıza neyin geldiğini, nasıl etkin kullanılması gerektiğini de, hedeflerini de stratejik noktalarda da açıkçası merak ediyoruz. Diaspora deyince bizim geleneklerden aklımızda kalan bir korku, ülkenin aleyhinde kullanılan faaliyetler yüzünden ama diasporanın da yeni bir tanımlamaya ihtiyacı var. O tanımlamada karşımıza çıkan hususlar nelerdir? Kıymetli hocam buyurun.
Evet. Şimdi bu çeşitli alanlarda olabilir tabii. Dediğiniz gibi Türkiye aleyhine bir takım ülkelerde faaliyet yapan, isim vermiyorum ama diasporalar var.
Evet.
Ama diğer taraftan hani biz kendi vatandaşlarımız bağlamındaki işbirliklerimiz için de bunu çok kıymetli hale getirebiliriz. Sosyal etkileşimi sağlamak açısından, kolektif empati kurabilmek açısından, ekonomik birliktelik yapabilmek açısından, yani ticari birliktelik yapabilmek açısından, eğitimle ilgili birlikteliği sağlayabilmek açısından veya yardımlaşmak açısından. Yani birçok açıdan diasporayı dijital platformlar üzerinden çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Yani o dijital platformlar aslında diaspora ile ilgili birçok faaliyetin rahatlıkla yapılabileceği nelere dönüşmüş durumda artık. Ne diyelim, önemli bir kanala, araca dönüşmüş durumda. Oraya da adapte olmamız gerekiyor.
Evet.
Ve hani mutlaka bunu olumsuz anlamda da ne yapmamak lazım? Düşünmemek gerekir. Yani startuplar dediniz. Startuplar hani küçük teknoloji şirketleri ve bunların neye dönüşmesi hep bekleniyor. İşte Hamza Hocam da bir startup'ın başındaydı. Evet. Bizden çok daha iyi biliyor olayı. Unicorn'a dönüşmesi bekleniyor aslında. Bütün startupların hayali bir unicorn'a dönüşmek ileride. Mitolojik bir şey o unicorn. Yani bizi izleyen belki seyircilerimize kısaca açıklayalım. Mitolojide tek boynuzlu at, işte vurup o boynuzla dağıtıyor ortalığı gibi. Startupların da unicorn'a dönüşmesi sessiz sakin. Çünkü kimse onu rakip görmüyor yani. Ufacık bir şey, ne diyelim. Evet. Küçük bir işletme. Sessiz sakin bir anda patlama yapacak teknolojik yenilikler yapabiliyor. Dolayısıyla hem Avrupa'daki Türk kardeşlerimiz, vatandaşlarımız, dünyanın çeşitli ne diyelim ülkelerindeki vatandaşlarımızla ekonomik anlamda da, ticari anlamda, sosyal faaliyetler anlamında Dijital platformlar üzerinden çok hızlı bir şekilde bunları ne yapabiliriz? Etkin hale getirebiliriz.
Getirebiliriz.
Hatta ve hatta artık mesela Türkiye ile o mesela Almanya gibi ülkeler arasındaki orada yaşayan vatandaşlarımızın ortak dijital platformlar oluşturması lazım. Çeşitli amaçlara yönelik olarak diyorum ya. Bu dediğim gibi yani beraber ticaret yapmak için de geçerli. Sosyal faaliyetler için, etkileşim için de geçerli. Eğitimle ilgili hususlar için tabii ona da çok çok etkisi var.
Anavatan imajına da bir etkisi var. İmaja da etkisi var.
Ve bizim bu anlamda da şeyi oluşturmamız gerekiyor. Yani diasporanın aslında en önemli hususu bence kolektif empatiyi oluşturmak olmalı.
Evet.
Yani oradan da kastımız nedir? Bizi aynı ne diyelim, aynı şeyleri hissedelim. Mesela bir konu, bir mevzu gündeme geldiği zaman aynı şeyleri hissedelim. Birbirimizin hislerine ortak olalım ve bu hislerimizi de davranışlarımıza yansıtalım. Yani milyonlarca değil mi? Aynı yerde yaşamasak da, farklı coğrafyalarda yaşasak da milyonlarca insanımız ne diyelim, konu bizimle ilgili olduğu zaman, bizlerle ilgili olduğu zaman bir anda aynı hisler içerisinde olabilmeli. Sanki berabermişiz gibi ve birbirimizin hislerini paylaşabilmeliyiz ve bunu uygulamaya geçirmeliyiz, davranışlarımıza geçirmeliyiz.
Aktarabilmeliyiz. Evet.
Ama şimdi burada belki şeyi söylemek lazım. Hocalarım da çok benden daha da iyi biliyorlar, katkı yapacaklar. Yani biz bu konuda da iyi miyiz kısmını belki tartışmak lazım. Diaspora konusunda iyi miyiz, yeterli miyiz? Ya benim gözlemlediğim yeterli olmadığımız yönünde.
Peki neye göre, kime göre? Evet.
Diaspora noktasında ben yeterli olmadığımızı düşünüyorum. Var olan bir takım şeyler de kendi içerisinde anlaşmazlıklar yaşıyor. Yani var olan bir takım hani ne diyelim organizasyonlar da kendi işlerinde çok ciddi anlaşmazlıklar yaşayarak amaca uygun bir şekilde faaliyetlerini ne yapamıyorlar?
Organizasyon.
Gerçekleştiremiyorlar. Yani kendi içimizde aslında ne yapıyoruz? Problemler yaşayarak, mesela yurt dışındaki organizasyonlar açısından hocamın söylediği gibi kendi içimizde bölünmeye başlıyoruz. Belki de bu ne diyelim, hani Adam Smith'in dediği gibi, Adam Smith diyor ya, işte piyasayı yöneten görünmeyen bir el var diyor. Yani aslında diyor piyasayı yöneten, hatta şeye atıf yaparlar. Onun böyle din adamı kökenli olduğu söylenir şeyin, Adam Smith'in.
Hı.
O işte Tanrı'nın eli aslında falan gibi bir şeyi var onun.
Mustafa Özel Hoca da öyle söyler.
Öyle mi söyler?
Piyasayı en sonunda kim belirliyor diye böyle çok analizler yapıyor. Sonra Allah belirler diye cevap veriyor.
Evet, evet oraya, yani oraya gidiyor.
<laughs>
Şimdi böyle noktada da hani burada hani bir görünmeyen el, tabii daha büyük bir organizasyon, devlet yani mesela.
Bu diasporada yönlendirme noktasında, bilinçlendirme noktasında herhalde ne yapması gerekir? Devreye girmesi gerekir.
Yani kurumsal yapılardan, ortak akıldan bahsediyorsunuz.
Tabii.
Gönül birliğinden tabii onu da söylediniz.
Kesinlikle oraya doğru geçmek lazım. Ya bu anlamda da hani sadece ve sadece bu kardeşlerimizi, yani hepimizi kendi inisiyatifimize de bırakmamamız gerekiyor.
Gerekiyor.
Çünkü o anlamda hani biz yeterince ne yapamayabiliyoruz? Organizasyonlar yapamayabiliyoruz ve daha gerçekçi projeler ortaya koyabilmemiz açısından yönlendirilmeye neyimiz var? İhtiyacımız var.
İhtiyacımız
Ya startuplarda bile, kuluçka merkezlerinde bile ne diyoruz? Mentörler diyoruz değil mi hocam?
Evet.
Yani o küçük firmaların yönlendirilmesi lazım aslında. Evet. Yani kendi kaderlerine ne yapılmamalı? O anlamda terk edilmemeli. Yani ufukları açılmalı. Gerektiği zaman bunlara destek verilmeli. Ve kendi işlerinde de bir takım neler yaşamamasını sağlamak lazım. Problemler yaşamamasını sağlamak lazım ve bunların da istismar edilmesini de önlemek lazım aslında. Yani illegaliteye kaymalarını da önlemek lazım.
bir kalkana da ihtiyaç var.
Tabii bu anlamda da ihtiyaç olduğunu ne yapabilirim?
Peki. Evet.
Söyleyebilirim.
Biraz önce dediniz ya, yurt dışındaki diasporanın kendi içindeki o otonom yapısı, kendi içinde yaşadığı çelişkiler, problemler, sorunlar. O noktada bir soru geldi aklıma. Ana vatana bağlılığı konusunda diasporaların ne düşünüyorsunuz? Yani Türk diasporası hakkında.
Evet. İşte onu da
Orada bir bağlılık var mı sizce?
ya ne diyelim, ama bununla ilgili yapılmış son dönemlerde bir çalışma okumadım. Doğrusu söylemek gerekirse bizim eksikliğimiz, okumamız gerekiyor.
Estağfurullah.
Ama istenilen düzeyde olmadığı noktasında bir genel bir kanaatim var. Yani bir şey var tabii, hani ana vatana bir sevgi şey var, bağlılık var, o var.
O romantik bir bağlılık ama onun dışında.
Ama hani bunu artık hani Türkiye'de denildiği zaman ne diyelim, tüm hücrelerimizde titrememiz, o anlamda duygulanmamız, Türkiye için gerektiği zaman taşın altına elini sokabilmemiz, gerekli fedakarlıkları yapabilmemiz bağlamında bir ne diyelim, empatiye doğru gelmemiz lazım. Ama o onların şeyi mi, tamamen eksikliği mi? Hayır, bizim de eksikliğimiz. Demin dedim ya, daha üst bir organizasyonun bunları yönetmesi lazım, yönlendirmesi gerekiyor. Bir örnek vermek istiyorum. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Almanya'da, Köln'de bir büyüğümüz anlatıyor. İnsanlarımız banka kuyruklarına girmişler. Yani banka kuyruklarına giriyor, Türkiye'ye para gönderiyorlar, şey yapacaklar. Yani ne diyelim, devletimizin ihtiyacı var, para gönderecekler. Bir tane de yeni emekli olmuş bir vatandaşımız, ya emekli tazminatı mı diyelim, yeni almış tazminatını, işte bilmem kaç bin mark. O dönem mark vardı, hani euro yoktu. Tabii şey de konuşamıyor, Almanca da tam konuşamıyor. İlk nesil hani Türkler yeterince tabii öğrenemediler dili. Yaklaşık işte bir 75 bin mark gibi bir şeyden bahsediyordu. Bir olayı yaşayan bir abimiz. Yani Köln Üniversitesi'nde doktora yapıyormuş o dönemde.
İşte demiş ki oğlum ben işte şu emekli şeyimi aldım, şeye göndereceğim. Ne diyelim, Türkiye'ye göndereceğim. Ne kadar amca? İşte şu kadar demiş. Ya amca demiş, acıdım diyor senin haline diyor. Bizzat olayın tanığı. Ya adam yıllarca çalışmış işte bütün emekli tazminatını şeye gönderecek, Türkiye'ye gönderecek. Ya Türkiye çok güçlü bir devlet. Bu kadarına ihtiyaç yok. Yani sana kısmen bir şey gönder ama bu paranın tamamını da ne yapma, gönderme. Onu da biraz düşünüyor.
Bir kısmı da sende kalsın.
Ya demiş ki yardım ediyor musun, etmiyor musun? Benim içim cayır cayır yanıyor <laughs> burada demiş. <laughs> Yoksa başkasından ne yapacağım? <laughs> Yardım isteyeceğim. Ya bu ruhu yaşatmak lazım tabii. Bu ruhu yaşatmak lazım. O anlamda hani bu çok güzel bir soruydu. Bizim özellikle hani ikinci nesilden sonra, yani üçüncü nesil, dördüncü nesile doğru gidiyoruz. Orada entegrasyon olsun, olduğu ülkelerde entegrasyon olsun ama asimile olmalarının önüne geçmemiz lazım. Yani bizim vatandaşlarımız tabii olduğu topluma, olduğu ülkelere entegre olsunlar. Oraların ekonomisinde de, ekonomik hayatında da yer alsınlar, bürokrasisinde de yer alsınlar. Ne diyelim, basın yayınında da yer alsınlar. Çok iyi eğitimli olsunlar, donanımlı olsunlar. Ama asimile olmamaları gerekiyor. Asimile olmamaları noktasında da işte bizim bu anlamda onlara destek vermemiz lazım.
Gerekiyor. Diaspora medyası denen de bir kavram var aslında.
Gerekiyor yani. Var.
Hatta biz hocalarımızla İslamofobi kavramını konuştuk. Acaba diyorum kendimizi tam olarak anlatamadığımızdan mı? Bu diaspora etkin olarak kullanılsaydı daha farklı anlatabilir miydik diye de bir düşünce oluşmadı değil tabii ki.
Bunların da hiçbiri, bilmiyorum vaktimiz kaldı mı ama çok kısa o zaman.
Çok kısa bir vaktimiz kaldı.
<laughs> Hocam o zaman şey yapalım.
Son sözü Hamza hocamıza bırakacağız ama son bir cümleniz varsa tabii ki alabilirim hocam.
<laughs> Tamam. Onu hani şey söyleyeyim. Bunlar da hiç ne diyelim, hangi düzeyde olursa olsun yönetimin fonksiyonlarını düşünerek uygulamaya geçirmemiz gerekiyor. Yani hangi düzeyde olursanız olun, yani ister bir şirketin genel müdürü olun, daha alt kademede bir yönetici olun veya devlet başkanı olun veya ilgili bir bakanlık olun, ilgili bir bakanlığın birimi olun. Yönetimin fonksiyonlarını kullanmanız gerekiyor. Ve bu anlamda işe planlamayla başlamanız lazım. Planlama yaptıktan sonra buna uygun bir örgütleme yapmanız lazım. Daha sonra aldığınız kararları uygulamaya geçirmeniz lazım ve sürekli kontroller, denetimler yapmanız gerekir. Yoksa doğaçlama tarzı aklımıza geldi, bu çok sıcak bir konu, bununla ilgili bir şeyler yapalım diyoruz, daha sonra unutuyoruz. Saman alevi gibi parlayıp sönüyoruz. Davul zurna ile ilan etmeye de gerek yok. Sessiz, sakin, derinden bu işleri planlı bir şekilde <laughs> yapmamız lazım, <laughs> götürmemiz gerekiyor.
Evet, peki.